Neden düzenli kan bağışçısı? Neden gönüllü kişi? Neden karşılık beklemeden kan veren kişi? Çünkü güvenli kan temini programı uyguluyoruz. Neden güvenli kan diyeceksiniz? Yani bir kan bağışçısından aldığımız kanı hastaya gönderirken testler yapmıyor muyuz? Büyük laboratuvarlara göndermiyor muyuz? Hepatit B, hepatit C, sifiliz, frengi testleri yapmıyor muyuz? Nükleer amplifikasyon testi var, onu da yapmıyor muyuz? O zaman neden güvenli kan temini programı? Neden düzenli kan bağışçısı? Neden gönüllü kan bağışçısı? Madem kan ihtiyacı var, hadi herkesten alalım. Evet, ne yaparsanız yapın dünyada bugün 800 binde bir kere HIV bulaşma riski var. Neden biliyor musunuz? Çünkü bütün bu enfeksiyonların bir pencere dönemi var. Ve siz o formda doğru beyan vermezseniz, bir şeyi saklarsanız veyahut da gönüllü değilseniz bir şeyi saklıyorsanız, pencere dönemine denk gelmiş bir sürede de kan verdiyseniz, biraz önce yapmış olduğumuz testlerin hiçbir tanesi bu enfeksiyonu yakalamadığı için sizin vermiş olduğunuz kan maalesef birini enfekte edebilir. Onun için güvenli kan temini programı, onun için gönüllü kan. Unutmayın, bir kişi kan verir, binlerce kişiye umut olur.